Ebu Talha el-Ansari, ben diyor bahçemde namaz kılarken ağaçların içinden bir kuş karşıma çıktı diyor. Ve beni oyaladı diyor. Ve kaç rekat kıldığımın farkında değilim, ne okuduğumun da farkındayım diyor. Bundan dolayı üzülüyor. Bundan dolayı ağlıyor. Bundan dolayı Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidiyor. Durumunu anlatıyor. Ve böyle bir hata işledim diyor. Bundan dolayı o bahçemi Allah rızası için ben diyor sana veriyorum. İstediğin yerde kullanabilirsin. İstediğin kimseye de verebilirsin. Evet, bizim namazımız nerede? Onların namazları nerede? Adı namaz. Ama gel görelim ki bu namaz huşu içinde kılınmıyor. Namazda namaz kılarken bazı kimseler namazlarından hırsızlık yapanlar vardır. Çalıyorlar. Biraz secde etmekten çalıyorlar. Biraz rükuundan çalıyorlar. Biraz kıyamdan çalıyorlar. Ne oluyor kardeşim? Yani Allah için kılacağın 5 dakika, 10 dakika içinde namazı kılmaktan aciz misin? قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında belki de o kişi kılmış olduğu namaz bizim namazımızdan da daha yavaştı. Namaz kıldıktan sonra Peygamberimizin yanına geliyor. Peygamberimiz ona diyor ki "İrci' fasalli fe inneke lem tusalli." Git diyor namazını iade et, sen namaz kılmadın diyor. Sen namaz kılmadın diyor. Adam gidiyor tekrar namazını kılıyor. Tekrar geliyor. Tekrar diyor namazını iade et diyor. Çünkü namaz kılmadın sen diyor. Tekrar namazı kılıp yanına geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki namazın kabul edilmemiştir, iade edilmesi gerekir. Ve sonra namaz kılmasını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona öğretiyor.